Ee, şimdi Şebnem Hoca'yı çok uzun sürelerdir tabii ki biz, bizler tanıyoruz. Çünkü faşizme karşı demokrasi mücadelesinde e, önemli bir kişidir. E, yıllarca Türk Tabipler Birliği, e, Türkiye İnsan Hakları Vakfı Başkanlığı yapmış birisidir. E, o yanıyla e, Şebnem Hoca'nın mücadelesini elbette ki bura, burada e, desteklemek için buradayız. Şebnem Hoca'nın tutuklanma gerekçeleri çok açıktır. E, Türk Tabipler Birliği Başkanı olmasından bu yana, olduğu andan itibaren, Ee, özellikle sağlık alanında yaşananlar, e, buna karşı gösterdiği tepkiler üzerinden, örgütlediği e, tepkiler üzerinden aslında Şebnem e, Fincancı e, göz, e, tutuklanmıştır. Kaçma şüphesi e, gerekçe gösteriliyor, başka gerekçeler duyuyoruz, delilleri karartma e, gerekçesi gösteriliyor. Fakat kendi yandaşlarına bu gerekçeler e, gösterilmez ve dışarıda serbestçe dolaşılırken Şebnem Hoca e, gibi faşizme karşı demokrasi mücadelesi veren insanlar e, bu şekilde tutukluluğa devam kararı veriliyor. E, Şebnem Hoca'nın mücadelesini destekliyoruz, yanında olmaya devam edeceğiz. Hak mücadelesi veren, adalet mücadelesi verenlerin yanında olmaya devam edeceğiz. O kadar tutuklamalara rağmen, o kadar gözaltılara rağmen, o kadar hakkımızda açılmış davalara rağmen mücadelemiz devam ediyor. Bu böyle bir bayrak yarışı devam edecek, sürecek. E, ama e, sonu iyi olacağını düşünüyoruz. E, hani en umutsuz olduğunuz anda o aslında e, umut doğar ya, en çaresiz olduğunuz anda onun e, gelecek günler olduğunu, yakın olduğunu biz faşizmin bu saldırı ve baskılarından anlıyoruz zaten. Kesinlikle bir siyasi karardır. Son dönemde sosyal medya operasyonlarından e, işte örgüt üyeliği, yok e, iltisaklı, irtibatlı ibarelerin çok fazlasıyla duyuyoruz. Bunların hepsi siyasi kararlardır. E, Şebnem Hoca'nın e, kimliği ve e, yürüttüğü mücadele üzerinden de bu baskılar devam ediyor. Dediğiniz gibi altı yaşındaki bir çocuğun e, cinsel istismar davası e, nasıl sonuçsuz bırakılmaya çalışıldığı ve hepimizin e, birlikte e, destek vermesiyle o kişiler tutuklandıysa veya kadına yönelik şiddet ve tecavüz sürecinin nasıl hızla geliştiğini görüyoruz. Elbette ki bu iktidarın temel politikalarından biridir. Kadın politikaları, ekonomi politikaları e, ve siyasi politikalarının sonuçlarıdır bütün bunlar. E, o yüzden de biz hani e, bu mücadeleler sürecek ve bir yere evrileceğini düşünüyoruz. O yüzden alanları, sokakları e, ve direnmeyi bırakmamamız gerektiğini düşünüyoruz. Direnen kazanır diyeceğim ben.
Bu karar hukuksuz bir karardır her şeyden önce. Şebnem Hoca, Türkiye Tabipler Birliği'nin Başkanıdır. Aynı zamanda bir hekim olması itibariyle de bu sor, sorgulamak, bilimden yana olmak elbette ki onun en doğal hakkı ve sorumluluğudur. Bu noktada yaptıklarının suç unsuru olması ve bunun üzerinden yargılanması ve üstüne tutuklanması son derece ve son derece hukuksuzdur. Bu hukuksuzluğun sona erdirilmesini istiyoruz. İstese yurt dışından dönmeyerek pekala kendini, özgürlüğünü koruyabilirdi ama burada olarak bu hesabı kapatmaya geldi. Bu anlamıyla yanındayız. Şebnem Hoca onurumuzdur.
Şebnem Hoca çok güçlü bir insan hakları aktivisti, çok güçlü bir kadın, çok güçlü bir hekim. Söylediklerinin de arkasındaydı, güçlü bir savunma da yaptı. Ben kararın hukuki olduğunu düşünmüyorum. Önceden avukatın da belirttiği gibi, kendisinin de söylediği gibi önceden verilen bir kararın sadece yürürlüğe girdiğini düşünüyorum. Çünkü ortada bir suç yok ama bir ceza var, bir cezalandırma var. Şebnem Hoca yine kendisine yakıştığı bir güçlü bir duruş sergiledi. Onun da söylediği gibi zaten Almanya'daydı, olacakları biliyordu, gelmeyebilirdi. Zaten yurt dışındaydı. Kaçma şüphesinin olduğunu düşünmüyorum. Kimsenin de buna inanacağını zannetmiyorum. Yine bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. O burada olması gerektiği için, güçlü duruşuyla insanların yanında olması gerektiği için burada. Yoksa istediği yerde istediği gibi bir hayat yaşayabilirdi zaten. Ben e, tüm herkesin, hukukçuların, hekimlerin yalnız değil, bütün halkın tıpkı Şebnem Hoca'nın onların yanında olduğu gibi onların da Şebnem Hoca'nın yanında olması gerektiğini, onun arkasında durması gerektiğini düşünüyorum. Desteklerini bekliyoruz.